Eğitim odasından herkese merhabalar. Bugünkü eğitim videomuzda ise H T M L'de ülke kodları ve I S O yani dil kodları ve ülke kodlarını görüyor olacağız. Bir önceki eğitim videomuzda H T M L nedir, tarihçesi, neler yapılabilir, neler yapılamaz, X H T M L arasındaki farklar vesaire gibi konuları işlemiştik. Her eğitim videosunu adım adım ilerliyoruz. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Her şeyi anlayarak ve idrak ederek ilerlemiş olacağız. Şimdi H T M L'de I S O dil kodları. H T M L'de I S O Language Codes yani International Standard Organization Language Codes, Uluslararası Standartlar Organizasyonu dil kodları ile diller için bir kısaltmalar tanımlanmış. Yani bir organizasyon var uluslararası. Tüm ülkelerin dil kodları belirlenmiş ve bunlara göre tanımlamalar yapılmış ve Google için de çok önemli bir olay aslında bu. Bir web projesi yapıyorsunuz. Eğer bu kurallara dikkat ettiğinizde ileride işleyeceğimiz S E O veya semantik olaylarını göreceğimiz zaman bunlar çok gerekli olacak bizim için. H T M L dokümanı içerisinde ilk tanımlamış olduğumuz biliyorsunuz ki H T M L tagı, H T M L tagının açılış tagında özellikle lang özelliğini kullandığımızda hangi ülkeye ya da hangi dile göre yazılım yapacaksak o ülkenin dil kodunu belirtmemiz gerekli. Bir web sayfasının dilini veya bir web sayfasının içeriğindeki bir bölümü belirlemek için I S O dil kodları kullanılıyor. Bu değer dediğimiz gibi arama motorları ya da browserlara yardımcı olmak için. Mesela tüm dünyada, e, insanlar biliyorsunuz ki web sisteminde yani ağdalar. İstedikleri bilgilere veya verilere erişmek için ülke dil kodu olarak arama yapabilecek insanlar var. İnsanlar olur. Yani, e, bir veri arayacak. Mesela örnek veriyorum. Türkiye'deki kaynakları araştırmak isteyen bir yabancı ülkeye, ülke diline göre arama yapabilir. Bu da tarayıcılara yardımcı olmak için. Yani kodlarınızı siz eğer, e, browser'a göre yazarsanız tabii ki de indekslenmeniz, sistemde üst sıralara çıkmanız daha sizin için büyük bir artısı olur. W üç C önerisine göre lang H T M L etiketinin içine niteliğiyle her web sayfası için birincil dili beyan etmeli. Örneğin bakın H T M L lang dedik ve T R'yi yani Turkish, Türkçe, e, olarak belirtiyoruz. Yani diyoruz ki aslında burada ben bir H T M L dokümanı yapıyorum. H T M L dokümanımın dili de Turkish yani Türkçe diyorum.
Şimdi ülke dil kodlarına bakacak olursak H T M L'de I S O ülke kodları, H T M L'de I S O Country Codes yani International Standard Organization Country Codes, bu in-, Uluslararası Standartlar Organizasyonu ülke kodları ile ülkelere de kısaltmalar tanımlanmış. Çünkü dediğimiz gibi arama motorunda gelişmiş aramalarda, e, istediğimiz ülkeyi seçebiliyoruz. Yani diyoruz ki sallıyorum X ülkesi, bu ülkenin web sitelerini ya da bu ülkeyle ilgili aramış olduğum veriyle ilgili bu ülkeden veriler getir dediğimizde arama motorunun gelişmiş bir algoritması, e, yapısında müteşekkir olan işte Spider, Harvest, e, Pursuit gibi yazılımlar sayesinde, robot yazılımlar sayesinde, e, çok daha gelişmiş aramalar yapabiliyor. Bir dil kodunun ilk iki karakteri dili, son iki karakteri ise ülkeyi tanımlıyor. Örnek verecek olursak bakın H T M L lang dediğimizde Turkish, Türkiye. Yani Türkçe, Türkiye. Yani bu H T M L dili Türkçe yazıldı ve Türkiye'den paylaşılıyor gibi bir mantığı var. Ben, e, genelde öğrencilerime İngiltere, Almanya, A B D, Fransa, Çin, İspanya, İtalya gibi ülkelerin dil kodlarının ezberlenmesini tavsiyede bulunuyorum. Bu ülkele kodlarını yaza-, e, ezberlersek ya da bilirsek ya da daha doğrusu öğrenirsek bizim için bir artı olur. <clears throat> Bir, e, yazılım projesini okuyacağımız zaman hangi ülkeden paylaşılmış, hangi dille yazılmış olduğunu en azından fikir sahibi olmuş oluruz. Şimdi H T M L'de U R L encoding kavramı var. Bu da çok önemli bir kavramlardan bir tanesi. H T M L'de U R L encoding, Uniform Resource Locator Encoding, yani nizami kaynak bulucu kodlaması. Karakterleri dönüştürmeye verilen bir isim. U R L'ler sadece ASCII, e, karakter seti kümesi kullanılarak gönderiliyor. Yani her harfe, her sayıya, her özel karaktere atanmış bazı değerler var. Bunlara biz ASCII karakter kümesi diyoruz. Biraz eski. Ve U R L'ler ASCII kümesi dışında karakterler içerdiğinde, mesela Türkçe karakterler gibi, U R L geçerli bir ASCII biçime dönüştürüyor ve o şekilde gönderiyor. Sallıyorum, örnek veriyorum. Siz tarayıcıda bir veri arayacaksınız. Bir veri girdiğinizde siz yazdığınız veriyi Enter'a ya da göndermeye bastığınız anda ilk olarak arka planda sizin göndermiş olduğunuz veriler ASCII karakter kümesine çevrilir ve o şekilde sunucuya iletilir. Ve sunucu da ona göre değerlendirme yapıp ne yapıyor? Kullanıcının önüne öyle imkanlar sunuyor. ASCII karakter setleri bizim okuyabildiğimiz karakterler değil. Arka planda çevrilip bizim tekrar anlayacağımız şekilde, bizim görebileceğimiz şekilde geri tekrar dönüştürülüp bize sunulan bir imkandır.
<clears throat> Bu nedenle U R L encoding hexadesimal tarafından izlenen bir yüzde işaretiyle güvenli olmayan ASCII karakterleri değiştirir. Örneğin U R L'ler asla boşluk içeremezler. Mesela bunu şöyle bir örnek verecek olursak. Mesela ben şurada deneme bir iki üç yazdım. Deneme bir iki üç yazdığımda bakın fark ettiyseniz deneme yazısıyla bir arasında bir artı işareti var. bir ile iki arasında bir artı işareti var. Ve aynı şekilde iki ile üç arasında. Bakın ne yaptı? Ben deneme bir iki üç yazdım. Gönderdim. U R L'ler asla boşluk içeremez kuralıyla beraber ne oldu? Artı işaretiyle o boşlukları tamamladı. Ya da bunun bir diğer karşılığı yüzde yirmidir. Şöyle yüzde yirmi yazıp gönderdiğimde de yine aynı şekilde boşluğun karşılığı ASCII karakter kümesinde demek ki yüzde yirmi ya da artıymış. Ve asla dediğimiz gibi boşluk içeremez. Bakın boş bırakıyorum, gönderiyorum. Bunu otomatikmen kendisi yine ne yapıyor? Doldurup bize sonucu döndürmüş oluyor. Evet, JavaScript, P H P, A S P gibi yazılım dillerinde U R L encoding kullanabilecek fonksiyonlar var. Bakın bu üç üst düzey programlama dillerinde U R L encoding'e hizmet edecek bazı metotlar veya fonksiyonlar var. Örneğin JavaScript'te encode U R L fonksiyonu. Bunları zaten kapsamlı bir şekilde JavaScript eğitim videomuzda hepsini işleyeceğiz. P H P'de raw U R L encode fonksiyonu, A S P'de server U R L encode fonksiyonu kullanabiliriz. Evet, burada kalalım. Çünkü get ve post istek yöntemlerini bir sonraki eğitim videosunda işleyeceğim. Çünkü kapsamlı bir, e, olay. Yine tekrar bahsetmek gerekirse H T M L'de bu gibi terimleri biliyor olmamız lazım. Çünkü kodları yazdığımızda işin mantığını bilmeden kodlama yazmak doğru olmaz. Onun için H T M L ile alakalı tüm terimleri biliyor olmamız lazım. Tüm kavramları biliyor olmamız lazım. Evet, biraz teorik gidiyorum ama dediğimiz gibi üç beş videodan sonra bu, e, teorik anlatımı bitirdikten sonra kod yazmaya başlıyor olacağız zaten. Bu eğitim videomuzda ne yaptık? Şöyle tekrar bir özet geçecek olursak, e, I S O dil kodlarından bahsettik. Her ülkenin bir dil kodu var. Ayrıca her ülkenin bir ülke kodu var. Bazı ülkeleri, e, öğrenmenizde fayda var. En azından yazılan kodların sayfa kaynağını görüntülediğinizde hangi ülkeden paylaşılmış olduğunu görebilirsiniz. Örnek verecek olur, Olursak, şimdi mesela burada kendi sitemi açtım ve C T R L U yaptığımda tabii ki de sayfa kaynağı görüntülenir. Burada bakın H T M L kodunun lang özelliği sayesinde ne yapmışım? T R Turkish demişiz. Yani Türkiye'den Türkçe bir şekilde bir sistem paylaştığımı ben Google'a iletmişim aslında. Bu Google'da indekslenmemiz adına önemli bir olay. Evet, bir sonraki eğitim videomuzda H T M L'de get ve post istek yöntemlerini öğreniyor olacağız.